Merhaba arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi Arap Dili Edebiyatı mezunuyum. Ayşegül Dondurmacı ismim. Ee, Arap Dili Edebiyatı'ndan mezun olduktan sonra yüksek lisansıma İstanbul Aydın Üniversitesi'nde devam ettim. Benim uzmanlık alanım e, yabancı dil öğretimi ile ilgilidir. Yabancılara Türkçe dersleri veriyorum. Ayrıca Arapça dersleri veriyorum. Sizleri derslerime bekliyorum. Sevgiler. أهلا وسهلا يا أصدقائي، اسمي Ayşe, Ayşegül Dondurmacı. تخرجت في جامعة İstanbul بقسم كلية الآداب. أدرس لغة تركية للأجانب واللغة العربية بغير الناطقين بها. أنتظركم لدروسي. مع السلامة. Hi everybody, I am teaching Turkish and Arabic for foreigner. I am waiting for you my lessons. Bye.